Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli e, Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisi büyük bir fan kitlesi tarafından çok seviliyor. Hayranları e, oldukça çok. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.